Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bizim asıl konumuz olan robotik kodlama kısmına. Robotik kodlama yapabilmemiz için ve bu yaptığımız e, devreleri e, hiç e, harcama yapmadan evimizde deney yapabilir miyiz? Kodlamalarını yapabilir miyiz? Program aslında bunun için çok ideal bir program. Şurada gördüğümüz Circuit dediğimiz yere tıkladığımız zaman şuradaki demin bahsettiğim dört üç tane e, sekmeden Circuit'e tıklayıp yeni bir devre oluştur diyeceğiz. Yeni devre oluşturmak üzere buradan ilk önce bizim yapacağımız hangi mikro denetçimiz varsa, ki burada sadece Arduino Uno var ve micro:bit var. Bunları devresini kurabilmek için şu şekilde iki devreyi de yayına koyacağız. Şimdi buradan birazcık breadboard'dan bahsedelim. Breadboard dediğimiz şu tahta. Şurada bakın fare değdiğimiz zaman şu beş tanesi alt taraftan birbiriyle demirler birbirine kısa devre diyoruz biz buna, bağlanmış şekilde. Ee, onun için e, şuradan bir lamba aldığımızda bunu aynı yan yana bir yere koyamayız. Mesela bunu bu şekilde buraya koyamayız. Neden? Buraya koyduğumuz zaman arkadaşlar baktığınız gördüğünüz gibi şurada ikisi de aynı yerde olduğu için kısa devre yapar. Bu çalışmaz. Onun için buradan iki tane ayrı devreye konuluyor. Bakın biri burada, biri burada. Ve alttaki şu yarıktan sonra, oyuktan sonra gene aynı bakın beşer tane var. Hep beş tane, beş tane birbiriyle bağlantılı. Ben devre yapacağım zaman örnek olarak söylüyorum. Direnci şuraya koyduğum zaman şu şekilde yaptığım zaman gene kısa devre olur. Kısa devre olma sebebi çünkü aynı beşliğin içindeler. O beşlikten çıkartıp şu şekilde yerleştirmem gerekir. Ki buradan bir elektrik geldiği zaman e, kısa devre yapmasın. Bakın buradan geldi, devremi tamamlayıp buradan gidip şuraya aksettirdik. Onun için bunları önemsiyoruz. Bu yarıklara dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın şuradan şöylemesine, şöylemesine boydan boya. Örnek olarak söylüyoruz. Ben genelde devrelerimi ilk önce yaptırıyorum ama siz bilirsiniz yaptırmak isterseniz. Şu şekilde ilk önce kırmızıya veriyorum. Çünkü enerji beş volt. Kırmızıyla gösterilir elektrik ya da elektronik anlamında söylersek. G N D dediğimiz yani eksi uç, pilin eksi ucu olan yerde siyah uçla gösterilir. Yani şu anlama geliyor. Ben şu anda şu kablo ile birlikte gördüğünüz gibi buraya beş volt verdim ve burası komple beş volt oldu. Buradan beş volt lazım olduğu zaman buradan alacağım. Şu G N D eksi uçtur. Bakın komple eksi oldu. Genelde ben beş volt almam. Sensörle çalışırken alırız da ledlerde <clears throat> almıyoruz. Şöyle diye. Neden? Çünkü şuradakileri ben şu uçları hepsini e, zaten beş volt buradan alabiliyorum. Yani şuradan çıkış yaptığım zaman şu dijital pinlerden zaten buradan beş volt alıyorum. Onun için ledlere gerek kalmıyor.
Öyle söyleyelim. Şimdi gelelim bir led bağlantısına geldiğimiz zaman e, şuraya bir direnç açacağız. Eksi ucuna bakın. İki tane beşten öbür beşe bir köprü kurdum. Ve buna dirençlerde genelde iki tane direnç kullanırız. Biri üç yüz otuz ohm. Şurada sağ tarafında ohm yazar, dikkat edin. Ya da iki yüz yirmi ohm kullanırız. Bu şu anlamda şunun için kullanılıyor. Buradan gelen pinden gelen demin anlattığım gibi elektrik beş volt geleceği için buraya. beş volt, ledler üç volt. Ve beş volt üç voltu yakar. Zaman içerisinde yakar. Onun yüzünden isterseniz deneyelim. Dirençlerden takmadan şu şekilde şey yaparız ama kodları yazmayı öğretmemiz için daha denememiz zor biraz. Şuradan bakın tam şu beş liranın herhangi bir tanesine tıkladığımız zaman şu anda şunları düzeltirken de şöyle bakın hizalama yaptırıyor size. Evet, tam şöyle artı olduğu zaman düzgün olmuş oluyor. Şuradan da böyle gene bakın ne yapıyorsunuz? Tam artı şeklinde oldu. Mavi bir çizgi çıkıyor. Eksen çizgisi. Evet, sonra da rengini değiştirebilirsiniz, örnek olarak söylüyorum. Mesela sarı yapalım. Şu anlama geliyor artık bu. Buradan iki numaralıdan biz output yani bir çıkış almamız gerekiyor. beş voltluk kodlamamızı yaparken buna çok dikkat edeceğiz. Çünkü iki numaralı pin bu. Buradan çıkışımızı aldık ve bakın dikkat ederseniz elektrik devresi devam ediyor, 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 ediyor. Burada şu beş ile kavuştu artık. Artık ledin pozitif ucuna, şu ledlerde sağ tarafta gördüğünüz kıvrık olan artı ucudur. Pozitif ucuna geldi. Normal ledlerde de uzun olan uç artıdır. Unutmayalım. Buraya geldikten sonra elektriği tamamlarken dirençle karşılaştı. O zaman bu beş volt şu ikisi birbirine seri bağlandığı için direncini üç volta düşürüyor. Ve buradan şimdi nereye gidecek bu? G N D'ye gitmesi lazım şuraya. Ee, onu bağlamamışız. Hemen onun bağlantısını yapalım. G N D diyelim. Siyah uç. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bir tane led bağladık. Ee, neden buradan bağladık da buradan bağlamadık? Onları söyleyelim. Arkadaşlar şu gördüğünüz yer Arduino'muzda sıfır ve bir ucu, şu iki uç Bluetooth'la ilgilidir. Bluetooth'tan bir veri geldiği zaman o uçlar kullanılır. Diğer zamanlarda kullanılmaz. ikiden başlayıp on üçe kadar gelen uçlara biz dijital uç diyoruz. Ve fare üzerine getirdiğimiz zaman dikkatlice bakarsanız D yedi, D sekiz, D dokuz gibi rakamlar söyler. Buna D yani dijital dokuz anlamında, bu da dijital iki anlamında. Dijital denilen şey arkadaşlar sıfır ya da bir bilgisidir. Bunu unutmayalım. Yani biz buradan alabileceğimiz bilgi ya sıfır bilgisidir ya bir bilgisidir. Ben buraya çıkış yapacaksam eğer buraya bir yazmam lazım ki çıkış olsun. Yani e, Sıfır yazarsam bir şey göndermiyor ya da almıyor. Bir gönderirsem alıyor ya da veriyor. Yani bir ile sıfır olarak çalışıyor. Öyle düşünelim. Şimdi gelelim bu şekilde. Şu anda devremiz kurulu vaziyette. Bir tane lamba yaptık. L E D yaptık. L E D'in yanıp sönmesini nasıl ayarlayacağız? Burada kod kısmında şu şekilde dikkat ederseniz zaten bize hazır olarak bir tane vermiş. Demiş ki L E D'i yüksek yap. Yine hangi L E D? Bilmiyoruz bunu. Şu saniyeleri alalım. Şuradan şunları atalım. Bize şu pin olması lazım. Bakın arkadaşlar, şu pin. Hangi pin? Sıfır pini yüksek yap. Biz buradan pin olduğu yere tıkladığımız zaman combo box diyoruz. İkiye tıkladığımız zaman iki numaralı pini yüksek yapacak. Sonra ne yapacak? Tekrar aynısını alıyorum ve buradan pini iki yapıyorum tekrar. Çünkü iki numaralı pinde çalışıyorum şu anda. Şuraya geliyorum. Bir saniye bekle diyorum. Bu yüksek olduğu zaman, bu da yüksek olduğu zaman zaten bir şey anlamayız çalışıp çalışmadığını. Pini alçak yapalım. Yükseğe high deniyor. Ee, yüksek anlamında büyük harflerle yazılıyor. Kodlama yaparken aklınızda kalsın diye söylüyorum. E, alçak dediği şey de low. L O W olarak. Bu da düşük anlamında, sinyali kes anlamındadır. Şimdi simülasyonu çalıştırmak için şuraya tıkladığım zaman, şu kafamı kaldırayım bir. Simülasyona tıkla dediğimiz zaman şuradan tıkladığımızda, evet, şu sol köşede simülatör süresi gösteriyor dikkat ederseniz. Evet, şu anda beş saniyede, altı saniyede ve bu lambanın yanıp sönmesini ayarlıyor. Ne yapabiliriz? Bunun üzerinde, devre üzerinde şu anda oynama yapamayız. Durdururuz. Bunu mesela sıfır nokta beş yapsak, diğerini de sıfır nokta beş yaptığımız zaman bakalım şimdi nasıl yapacak? Deminkinden birazcık daha hızlı yapacaktır. Yani bir saniye içerisinde hem yanacak hem sönecektir. Daha farklı yapabilir mi? Yapılabilir. Bu şekilde sadece bir pinin nasıl da pinlerin ne anlama geldiğini söylemeye çalıştım şuradan. Bir de bir tane lamba yakarken hangi devreyi kullanmamız gerektiğini söyledim. Şimdi genelde burada dikkat ederseniz arkadaşlar girişler ve çıkışlar var. Mesela bu girişin içinde, şey, çıkışın içinde. Neden L E D? Eğer giriş sekmesine tıklasak şuradan A sinyal sıfırı oku diyecek. Şu arkadaşlar, şu gördüğümüz A sayısal pini oku demesi. Şu demektir, şurası demektir. A sıfır burası.
Buradan dikkat ederseniz tıkladığım zaman da buradan da kaça kadar gitmiş? A beşe kadar gitmiş. Mesela A beş diyebilirim. Eğer buradan bir bilgi gelecekse tıklıyorum şuradan. Şöyle mesela şuradan bir bilgi gelmesi gerekir. Çünkü burası neydi bakın? Giriş. Yani input dediğimiz şey. E, veri olarak bize bilgi girişi olacaksa eğer analog olarak olacaksa bakın analog dediğimizde A diye oradan gelme buraya verilecek. Eğer dijital olsaydı buraya verilecekti. Bakın bu çıkış. Nedir? Giriş. Çıkış olsa ne olacaktı? Peki e, şöyle bir şey yapabilir miyiz? Buradan yok. Şu çıkışlara bakalım. Çıkışlarda da gördüğümüz gibi yerleşik led yüksek. Bakın servo motorla ilgili bir şey var. Dikkat ediyor musunuz burada? İsterseniz ilk önce bir çıkışları ayarlayalım. Servo motorda şuradan kaç derece döndürsün? otuz derece döndürsün. Ya da otuz az olur. yüz seksen derece döndürsün diyelim. Hangi pinde? Bunu biz dokuza takacağız. Şimdi biraz önce bahsettiğim, bahsettiğim kodlamalarda bunlar, şunu silelim bir, şuradan çöp tenekesini atıyoruz. Unutmayın, şuradan çeviriyoruz. <clears throat> Geri al komutu ya da ileri yenile komutu buradan. Görüntüle gizle. Bu da dokümanlarla ilgili. Şimdi servo motor alalım da onu anlatırken yeniden size e, farklı bir şey anlatacağız. Neden? Çünkü servo motorlar arkadaşlar, şu motorlar açıyla çalışırlar. doksan derece, yüz seksen derece veya diğer açılara dönerler. Bunda da dikkat ederseniz kahverengi bir uç vardır. Üzerine gittiğiniz zaman göreceksiniz. Toprak demektir. Toprağı nereye bağlıyorduk? Hemen siyah olan yere bağlayıp ister kahverengi yapın, ister siyah yapın. Ben siyah yapıyorum. Kafam karışmasın diye. Güce geldiğim zaman kırmızıdır. Hemen kırmızı yapıyorum. Rengini de. Bakın dikkat ederseniz şurada kırmızı var zaten. Kahverengi, kırmızı. Bir de turuncusu var şimdi. Bu turuncuyu alalım şuradan. Şöyle mesela dokuz numaraya yerleştirelim. Rengini de turuncu yapalım bunu. Şöyle biraz düzgün olsun. Evet. Arkadaşlar şimdi dijital pin dememe rağmen şurada şuna dikkat edeceğiz. üç numara, beş numara, altı numara, dokuz numara, on bir ve on numara. Bunların yanında bir işaret var bakın. Şurada dijital parantez içerisinde P V M diyor. Biz bunlara P V M diyoruz. Bunlardan çıkış olarak faydalanmak istediğimiz zaman, biraz önce demiştim ya, hem giriş hem çıkış olarak kullanabiliriz biz bunları, şu pinleri diye. Biz bunları çıkış olarak kullanacağımız zaman bu sayılı olan P V M uçlarından iki yüz elli beşe kadar değer alabiliyoruz. Yani iki yüz elli beşe kadar değer verebiliyoruz. Biz ne verdik? Kodlara bakarsanız yüz seksen derece verdik.
Yani iki yüz elli beşe kadar gidebilir. Bunu unutmayın. Yani buradan dokuz muymuş? dokuza bağlamışız. İstersek bunu da tekrar istediğimiz yere bağlarız ama dediğim gibi P W M ucu olmak zorunda. yüz seksen dereceye e, daha fazla yazabilir miyim? iki yüz elli beşten fazla yapamayız. Zaten servo motorumuz yüz seksen derece çalışır. Bir deneyelim çalıştırmayı, deneyelim bakalım. Dikkat ettiniz mi? Hemen durduralım, yeniden çalıştıralım. Hemen yüz seksen dereceye geçti. Şöyle yapabiliriz. Bundan çoğaltabiliriz. Çoğalt diyelim. Şu araya koyalım bir tane. yüz seksen değil de ne yapsın bu? doksan derece olsun. Burayı biraz karıştırdık herhalde biz. Yok, şöyle olacak değil mi? Şuraya da bir tane daha saniye koyalım. Şöyle bu da beklesin. Evet. Şimdi çalıştıralım bakalım ne yapacak. Bakın ilk önce doksan derecede bekleyecek. Yani sıfır virgül beş saniye olduğu için bir sıkıntı olmayacak. Bak dikkat edin. Şimdi programlar devamlı aynı şeyi yapacak. Bakın şuradan geliyor. Buna çalıştırıyor. Şuraya geliyor. Şuraya geliyor. Bekliyor. Tekrar geliyor. Tekrar bekliyor. Bir şey bittikten sonra tekrar yukarı çıkıyor. Sonsuz bir döngü içinde. Bunları biraz saniyelerini çoğaltalım. Şuna bir saniye diyelim. Çok hızlı olmaya başladı. Şuna bir diyelim. Şuna da iki diyelim. Dikkat edersen e, şeyin, lambanın ve e, servo motorun ne kadar süre çalışması gerektiğini, hangi açılarda çalışması gerektiğini biz bu programla, kodlama sayesinde biz karar veriyoruz. İşte aslında robotik kodlamanın temeli de bu. İlk önce bunlar sadece bu şekilde çalışıyorlar. Yani emir verdik. O emri ne yapıyor? Devamlı yerine getiriyor. Bunun haricinde iki saniye bekledikten sonra şunu alalım. Şöyle mesela çoğaltalım. iki saniye bekledikten sonra şunu on derece yapalım. Başlatalım. iki saniye bekleyecek. Şimdi en başa gelecek. Sonra tekrar doksan, sonra yüz seksen, iki saniye bekledim, sıfıra gelecek. Bu sırada da lambamız çalışıyor olacak. Evet, bakın lamba yandı, söndü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buna O P P deniliyor. Obje programlama. Yani obje dediğimiz şeyler bu nesneler. Bu çeşitli şeyler kullanacağız hep. Genel mantalitesi bu. Eğer mBlock olsaydı mBlock'ta bunları daha gösterecektik. Şu anda sadece Tinkercad'de nasıl programlaması yapılması gerektiğini anlatıyoruz.